Paket bitti, bunlar hala ortada yok ya. Nerede kaldınız ya? Galiba bizim araba. Ay, ne olursun, ne olursun Serkan tek gel. Allah aşkına tek gel. Yap ablana bir güzellik. Hadi benim canım kardeşim. Hadi lütfen. Ay buradan da bir şey görünmüyor ki.
Hadi yine iyisin. Ablam uyumamış, bununla da kalmamış, demir atmış camda bizi bekliyor.
Ee, ben o zaman ufaktan kaçayım. Her gece erkenden uyuyan ablanın bu gece bize sürpriz yapası tuttu.
Madem öyle, biz de ablama bir sürpriz yapmasak mı?
Nasıl yani?
Bekle bir dakika.
Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Bu ne?
Hadi bakma öyle, tut elimi, in arabadan. Ablam dörtleri yakmış bize bakıyor.
Ha, e, sen onu diyorsun. E, e, iyi o zaman. Tamam.
Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Ablanın yüz ifadesini görseydin o kadar tatlı bakıyordu ki.
Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Eminim öyle bakıyorum.
Evde kan gövdeyi götürüyor. Bunlar buldumcuk olmuş.
Ablam bizi böyle görünce nasıl kaçtı içeri ama?
Evet.
<laughs>
İçeri kaçmasıyla da uyuması bir olmuş.
Ee, ablam beni şaşırtmaya devam ediyor. Yani tam biz de çatır çatır sorguya çekecek diyorum. Neyse ki <laughs> iyi yırttık. <laughs>
Evet.
Ee, e, artık huzurla uyuyabilirim.
Ya bakma sen, ablam aslında iyi biridir. Yani ne bileyim böyle sadece mutluluğu kendinde değil de dışarıda aradı. E bulamayınca da hırçınlaştı tabii.
Ya, mutluluk dışarıda aranabilecek bir şey mi ki?
Yani bence mutluluk insanın içindedir. Kalbindedir. Kafasındadır. Onu oradan bulup çıkartabilirsen eğer huzurlu olursun. E huzurluysan da mutlusun da demektir.
Ee, <laughs> e, haklısın galiba. Ee, ben bunu bir düşüneceğim.
Tamam.
O zaman iyi geceler. <laughs>
Sana da.